Okumadan yapmayalım Nurcan. Son bir kez okuyalım. Ne diyor? O zaman son kez mikrodalgaya gidiyoruz. Koymayacak mıydık?
Okumadan yapmayalım hocam. Son bir kez okuyalım. Ne diyor?
Evet, yok. Nurcan. 10 kere okuyup bir şey niye yapamıyoruz ya? 10 kere okuduk. 10 bin, 10 bin kere.
Hakikaten mini oldu bunlar.
Cayır cayır yandım. Ay, elim çok yandı. Gerildim. Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Harika bir gün bugün. Nurcan'la birlikteyiz. Süt kardeşim ketojenik beslenerek tam 12 kilo verdi. Hem bu süreci konuşuyor olacağız hem de size harika bir ketojenik tarif yapıyor olacağız. Aslında bizim için de bir ilk olacak.
Evet.
İlk defa deneyeceğiz. Böyle küçük tatlı pizzalar hazırlıyor olacağız. Nurcan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Elifciğim.
Hemen sürecine başlamak istiyorum aslında. Aynı anda başladık ketojenik beslenmeye. Nurcan 12 kilo verdi. Ben 2 kilo verdim. Bu noktada aslında bir yol arkadaşının olması nasıl geliyor insana? Ondan başlayabiliriz.
Harika bir şey. Çünkü bu bir hayat tarzı ve yanında bir motivasyon olması seni çok daha teşvik ediyor.
Senin ketojenik beslenmeye yönelmende daha fit olma isteğinin yanında başka bir durum da vardı. Nasıl başladı senin için bu süreç? Onu dinleyelim.
Öncelikle pandemi sürecinde fazlasıyla alınan kiloları ve sağlıklı olma ihtiyacını daha top noktalarda yaşadım. Ve bu zamanda dedim ki ben bir diyet yapayım. Ancak diyet yapma kararı aldığımda gluten alerjim olduğunu fark edince ketojenik beslenme diye araştırınca da böyle bir yolu buldum.
Evet, daha cazip olmuş oldu.
Daha cazip oldu.
Peki ne kadar süreden bahsediyoruz? Onu da söyleyelim. Yani 12 kiloyu ne kadarlık bir zaman diliminde verdin?
3 ayda.
Peki, ketojenik beslenmede aslında tartıdaki değişimin çok da önemli olmadığı söyleniyor. Ki biz de bunu yaşayarak gördük aslında.
Kesinlikle, evet.
Senin artık kilo vermediğin ama inceldiğin bir süreç var.
1,5 ay sonrasında kilo vermem tartıda durdu. Ancak sonrasında mezura ile ölçerek incelme oranlarımı takibe başladım ve toplamda 6 santim tüm bedenden incelme sağladım.
Yani tüm bedenden kastı aslında hem göğüsten hem belden, ya her birinden 6'şer santim inceldi ve aslında burada tartıda değişen bir şey de yoktu galiba fazla.
Evet. İşte dediğim gibi 1,5 ay sonrasında benim kilo vermem bir dirence başladı ve incelmem devam etti. Hala da devam ediyor. Sporla da tabii ki bunu desteklemem bir hayli iyi oluyor.
Evet, kesinlikle. Peki bugün ne yapacağız? Ondan bahsedelim. Önce şunu belki de söylemek önemli. Biz Nurcan'la 3 aydır bu şekilde besleniyoruz ama size yapacağımız bu tarz bir tarife biz hiç başvurmadık. Aslında böyle farklı bir beslenme sistemine geçtiğinizde öncelikle şekerle aranıza tabii ki net bir sınır koyuyorsunuz ama aynı zamanda tatlı alternatifler de üretebiliyorsunuz ya da atıştırmalık alternatifler üretebiliyorsunuz. Ama ilk başladığınız aylarda çok tavsiye edilmiyor açıkçası bunlara başvurmak. Çünkü sizin öncelikle bu sistemi bir kemikleştirmeniz gerekiyor. Bizim için de bir ilk olacak. Hiç pizza yedin mi 3 aydır?
Kesinlikle yemedim.
Evet, yani aslında badem unuyla bugün yapacağımız tarzda bir şeyler tabii ki ketojenik beslenmeye uygun. Ama dediğim gibi başlangıçta böyle tariflere çok fazla yönelmemek çok daha olumlu sonuç verecektir. Elimizde neler var? Sende neler var hamur için?
Badem unumuz var, mozzarella peynirimiz var, bir adet yumurtamız ve kaya tuzumuz var.
Bunu mikrodalgada halledeceğiz. Üstüne pizzamızın
Sucuk, kapya biber, mantar, arpacık soğan, siyah zeytin ve yeşil biber kullanacağız.
ve tabii ki yine ayrıca bir mozzarella'mız var pizzamızın üstünde kullanmak üzere. Aynı zamanda sosumuz olacak. Bunun için domatesimiz, fesleğenimiz, zeytinyağımız, sarımsağımız ve kekiğimiz var. Sarımsak aslında tarifte tabii ki normal bir sarımsak var ama ben siyah sarımsağı yakın zamanda deneyimledim ve çok aromatik geldi bana, çok hoşuma gitti. Bu sosa da yakışacağını düşünüyorum. O yüzden siyah sarımsak koydum. O zaman ufaktan başlayalım. İlk olarak galiba sosu yapmamız gerekecek.
Tamam.
Bu arada aslında referansımızı da hemen göstermek isterim.
Evet.
Fats Nuts Love. Ketojenik Lezzetler. Sevgili arkadaşım canım Aslı'nın hediyesi bu kitap.
Çok değerli ya, kesinlikle.
Gerçekten. Evet. Şehnaz Doğan ve Arzu Menekşe'nin kitabı. Uzman bir diyetisyen ve bir şefin bir araya gelerek hazırladığı ketojenik lezzetli tarifler var içinde. Bizim de işte bugünkü seçtiğimiz mini pizzalar bu kitaptan olacak. Ve kitabın ışığında sos yapmaya başlayalım o zaman.
Haydi başlayalım.
Haydi. Evet. Sosumuzu hazırladık.
Harika.
Şimdi sana kap vereceğim.
Tamam.
Telefonumla da böyle yakından çekmek istiyorum ki gösterebilelim. Ve mikrodalgaya koyacağız. Bir insanın eline bu kadar yakışmaz.
Harmanlıyor. 30 saniyeye ayarladık şu anda. Bir kez daha karıştıralım.
Sanki tam 30 saniye durmadı.
30 saniye durdu ama sanıyorum biraz daha yapmamız mı gerekiyor acaba? Bir daha koyuyorum. 30.
Ben burada tekrar devam edeyim yakından çekmeye. Şimdi kaçar saniye koydun Nurcan totalde?
30-31 dakika toplamda.
Mikrodalga fırına koyalım mı?
Karıştı mı sence o?
Ama yani sertleştiği için, oraya girince yumuşayınca şimdi zaten şey olacak.
Yok, yumurtanın kendi kendine piştiğini düşünmek istemiyorum. Anladın mı derdimi? Aa, çok kötü olur. Öyle olmasın. 10 kere okuyup bir şey niye yapamıyoruz ya? 10 kere okuduk. 10 bin kere.
Bir de düşün ki bunu ilk 30'dan sonra koyduruyordu. Acaba nasıl yani? Hani şu an...
İşte ilk 30'dan sonra zaten emmesi daha kolaydı yumurtayı. Çünkü badem unları yumurtayı muhtemelen emecekti.
Bence oldu, evet. Şu an oldu.
Evet. Tamam. Şimdi dur. Okumadan yapmayalım Nurcan. Son bir kez okuyalım.
Okey, tamam.
Ne diyor?
Mikrodalga rende mozzarella ve badem unu ekleyin. 30 saniyesinden sonra çıkartın. Ben mikrodalgada ısıtın. Çıkarttıktan sonra tekrar bir kaşık yardımıyla karıştırın. Bu arada içerisine bir adet yumurtayı ve tuzu ekleyin. Hamur soğudukça sertleşip elle tutulacak kıvama gelecektir. İstediğiniz kıvama geldiğinde yağlı kağıt üzerine.
O zaman son kez mikrodalgaya gidiyoruz. 30 saniye. Koymayacak mıydık?
Mikrodalga sonunda hatırlamıyorum.
Dur, hamur soğudukça. Karıştırın. Evet. Yok. Nurcan.
Var.
Kontrol et.
Ama hayır, bir saniye dedin ya ilk 30'dan sonra bizim koymamız gerek.
Tamam.
Neyse zaten 15 saniye demiştim.
Harika. Tamam, bu soğudukça tam bir hamur kıvamını alacak. O zaman ben şimdi bunu şöyle bölmeye gayret edeyim. Çünkü bundan 12 parça çıkması gerekiyor. Hadi matematik.
Hadi bakalım.
<laughs> Benim babam matematik öğretmeni. Yaz tatillerinde babam bizi kampa sokar.
Zihinden problemler çözdürürdü. Matematik kampları yapardık.
Zorlu zamanlardı.
Evet.
Yani biri dil öğrencisi oldu, biri sözelci oldu. <laughs> Siz artık düşünün yani. Tamam, şöyle 6 yaptım.
Tamam.
Bunları da 2'ye böleceğim. 12 olması için. Şimdi o zaman tepsiyi, hadi getir tepsiyi. Hadi yapalım. Ben kaşık kaşık koyayım, sen de şekil ver. Ne dersin?
Tamam, olur. Hakikaten mini oldu bunlar. Çok minik.
Ne çıkacak acaba sonunda? İzleyen diyecek ki keşke bir kere kendiniz yapsaydınız da bize öyle gösterseydiniz.
Bir tanesini kalp şeklinde yapayım mı?
Yap. Ellerimiz yeterince yağ olduysa, hamurlarımız da hazırsa, şimdi 200 derecede ısıtılmış fırınımız bizi bekliyor. Öncelikle tabanları birkaç dakika pişiriyor olacağız. Daha sonra çıkartıp devam edeceğiz.
Evet, duyuyorsunuz zilin sesini. Şu anda fırında pizza tabanlarımız 5 dakika piştiler. Bakalım ne haldeler. Yandım yandım. Aa, şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Ay, elim çok yandı. Gerildim. Biraz soğumasını bekleyeceğiz şimdi. Kaşıklarımızla hazırız. Önce sos mu, önce mozzarella?
Önce domates sosunu koyuyoruz.
Tamam. Evet, galiba tamamız.
Sanıyorum tamamladık. Bundan sonrası bizim zevkimize kalmış mozzarella'dan sonra.
Heyecan dorukta. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Böyle videolar istiyorsanız eğer bekleriz yani.
Çok teşekkürler.
Yorumlarda buluşalım.